Zaten ziyaretine de gittik.
Evet.
Buralara bir bakmışlar. Aslında belediye gelse de şöyle bu taşı taşta da isterse.
Ayakkabıların da mahvolacak ya.
Değil mi?
Pişmişler otları. Belediye biçiyorlar. Ay mezar.
Evet. bin üç yüz yirmi beşte doğmuş, bin dokuz yüz seksen birde ölmüş.
Annemlerin şey yapar.
Ali eşi Gülistan Üstün.
Halam, halamın kocasının şeyi.
Bak hep eski mezarlar var. otuz üç doksan altı, bin
Hmm.
İsa.
üç yüz yirmi beş, bin dokuz yüz seksen bir.
İsa Şişehir Yılmaz.
Ha.
bin üç yüz yirmi beş doğmuş.
İsa'nın şeyi de bu.
İsa'nın şeyi.
Bak şurada bin dokuz yüz iki var, bin dokuz yüz seksen bir. Bin, bak bin dokuz yüz ikide doğmuş, bin dokuz yüz seksen birde ölmüş. bin iki yüz doksan beşte doğmuş, bin dokuz yüz otuz altıda ölmüş. Bak hep eski mezarlar var. bin sekiz yüz seksende doğmuş.